Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Burada köyümü tanıtıyorum. Hadi başlayalım. Burada e, roller coaster'ımız var. Hızlı başladım bu arada. Burada şeyimiz var. Aqua Park. Burada parkur var. Bayağı uzun bir parkur. Buradan şöyle suları atlıyoruz, atl- atlıyoruz falan. Burada disco alanı var. Burada at sürme yeri var. Burada da şöyle hemen göstereyim. Burada atlar var. Burada yok. Domuz girmiş işte içeri. Tamam. Burada nedense vardı gitmiş. Arkadaşlar üzüntülü bir haber. Aga be. Birisi de öldü. Allah rahmet eylesin. Şimdi lavda yüzerek öldü. En hızlı atım da benim. Burada e, şeyimizin simgesi var. Hmm, bakın Ejderha Adası. İçeride ejderha kafası var. Burası benim evim. Evde bir sürü köpek var. Şuradan da görünüyor isimleri. Bak ayakta dur falan yazıyor hatta. Koş bakalım sen şuraya. Bassana. Şimdi burada katlarımız falan var otelimizde. Neyse yukarıya çıkalım. Geldik. Hoppa. Burada tren rayımız var. Şurada da vagonlarımız var. Nerede lan? Burada. Lan vagonu yok ettim. Neyse olsun. Burada disco disco alanımız var. Buradan da içeri giriyor. Buraya bir şeyler ekleyeceğim. Hemen şöyle çıkalım. Burası yemek alanımız. Şuradan koşalım. Ee, şurada bir yerde de şey olmalıydı. Oha, şuradan geçsem iyi olurmuş. Neyse. Burada böyle otelimiz değil de hmm, hamam falan var. Havuz burası. Sonra herhalde bitti ya. Ha, burası da ağaç evimiz. Burası da tam, tam, tam altında şey var. Çiftlik var. Şurası da normal bir ev. Burası da ev. Köylere falan yaptım. Şurası da arkadaşlar hmm, ok atma yeri bitti. Ve şurası da patlama yeri. Bum bum diye uçuyoruz. Şu kızıl. Ve güle güle tanıttığıma göre bye bye. Bir dakika bir şey yapacağım. <laughs> Merhaba. Güle güle. Bay bay. Yatakta çekiyorum.